Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Zehroşko, sen neler yiyorsun kız? Ha? Şimdi Zehroş size ne gösterecek? Nerede kaldık bakalım Red Ball'da? Hadi gel.
Dön gel gel.
Tamam sen gel. on bire başlamışız ama bitirememişiz. on birden devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorduk kız? Heh. Hop. Ne o, balık kraker mi aldın?
Hoş geldin.
Aa, bu neymiş? Ha. Buradan şeyi çağırıyoruz yanımıza. Bunu çeviriyoruz. Güzel. Buradan da ha, şunun üstüne herhalde. Ha. Hop. Hop. Buradan da binip gidiyor muyuz? Nasıl gidiyoruz? Heh. Ha, burayı geçememiştik Zehroşko. Hatırladım. Ay, düşüyorduk. Ha, tamam. Şunların içinden geçiyorduk. Ay. Şu bizi götürüyordu. Sonra buradaki parçaya aa, düştük. <laughs> Tamam. Onlardan devam edeceğiz. Hop. Evet, hadi bizi götür bakalım. Götür bizi. Götür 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 götür. Evet. Buraya geliyoruz. Zehroş ne yiyorsun? Ne? Balık mı yiyorsun kız? Aman. Balık kraker mi o? Göster bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş. Şöyle yaklaştır da göster. Ha, Allah, yine düştüm kız. Dur. Dur sen şöyle gel yanıma. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel. Gel birazcık şöyle. Heh. Hı, şimdi oldu. Şimdi oldu Zehroşko. Çok güzelmiş balık krakerin. Seviyorsun galiba sen onu.
Oha.
Ha? Ama biz burayı bir geçemedik kız. Sen geçebilir misin?
Hı hı.
Bak bak bak. İşte oyuncu. Hayır hayır. Bunlarla sağa sola gidiyorsun.
Nasıl gidiyor?
Bu da zıplama. Zıpla bakalım. Zıpla şimdi şunun üstüne. Heh, şunun üstüne zıpla. Oradan da ona zıplıyorsun. Bak. Şunun üstüne. Buraya sağ tarafa. Heh, oradan da bir daha en üste. Hop. Allah, kaçırdık kız onu. Tekrar geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ne?
Geri gel tekrar. Aynı yere şu şeyi çevireceğiz. Bir daha çık. Heh, aferin. Çık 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 çık. Çık çık. Evet, gel aşağı gel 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 gel. Bak şimdi onu çevir aşağıdakini. Çevir çevir çevir. Sağa git sola git. Bak gördün mü yukarıdan ne geliyor bak. Bak bak bak. Çevir şimdi terse değil bu tarafa çevir bu tarafa. Çevir çevir çevir. <laughs> Hayır hayır. Bak şimdi dur şöyle bas bak bak. Bak gördün mü? Çevir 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 çevir. Hop. Heh. Şimdi onun üstüne çık. Borunun üstüne çık.
Çıkacağım.
Aferin kız. Şimdi bu tarafa. Ay kaç. <laughs> <laughs> Zehroş kaçtı kaçtı kaçtı. Hemen yakalayacağız. Sen merak etme. Onu kaçırmayız. E, kaçırmayacağız onu. Hop. O bizim taksi taksi. Minibüs. Hadi götür bizi.
<laughs>
Hadi götür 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 götür. Götür bizi. Taksici götür bizi. Taksici götür bizi. Şunların da içinden geçeceğiz. Ta Allah patladık kız. <laughs> Ya abi.
Aa, bir daha buraya yapacağız.
Yapacağız yapacağız, sen merak etme. Biz burayı geçememiştik Zehroşko. Ama şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız. Biraz zor bir bölüm. Ama Zehroş'un balık krakerleri sayesinde aldığımız <laughs> enerjiyle burayı geçiyoruz. Hop, Allah yine patladık kız. <laughs> Zehroş, senin şu balonlar vardı ya uzun.
Hı.
Onlar gibi patlıyoruz ha. Sen hatırlıyor musun? Bir kere bir balon almıştın da bakkaldan şişirir şişirmez patlıyordu. Hatırladın mı onu?
Hı hı.
Ama Volkan'ın getirdiği çok iyi değil mi? Kocaman.
Evet.
Onlardan söyleyelim de yine getirsin.
Evet.
Değil mi? Allah yine patladık. <laughs>
Günlerdir patlamıyordu.
Vallahi. Ha, Volkan'ın getirdiği değil mi?
Sonunda patladı.
O hiç patlamıyordu kız.
Sonunda patladı.
E ama o kadar olur artık, havası indi yani. O kadar olur. Ama çok güzel bir balondu. Kocamandı ya. Kocaman balonları vardı Zehroş'un. Heh. Şimdi şurada bir sakince bekleyelim Zehroş.
Son patladı.
Patlamadık kız. Dur bakalım geçebilirsek. Şu al. Aa! Orada yine zıplayacağız mı ya?
Hı hı.
Zıplamamız mı gerekiyor Zehroş orada yine? He?
Bravo baba.
Bravo Zekoro bize. Allah Zehroş da düşüyor. Zehroş da düşüyor.
<laughs>
<laughs> Kaldı. Yakala. Yakala, bugün herkes düşüyor. Hop. Ah. Ay. Evet buradan. Ha buradan şuraya zıplayacağız, zıplayacağız. Hop. Evet. Zehroş gidiyoruz. Oho. Gidiyoruz. Allah. Bu nasıl geçeceğiz? Uuu, bayağı zormuş.
Oh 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 oh.
Oo, oo, çok zor ama biliyor musun? Of. Burayı geçebilir miyiz sence?
Esemezsin.
Oo Zehroş. Oo.
Esemez.
Oo geçiyoruz. Hop. Oraya geldik. Vallahi bizi götür. E, götürmüyor mu bizi? Nasıl? Allah. Kız az daha gidiyorduk. Buradan hop herhalde buna. Bayağı zor burası ya.
Hı.
E üste nasıl çıkacağız?
Bu iniyor mu acaba? He? Şuna mı çarpacağız? Aa, buraya geleceğiz. E buradan?
Oraya atlayacağım.
Nereye? Buraya. Of. Kız bu ne kadar zor bir bölüm.
Oraya atlayacağım.
Atlayacağım evet. Bir ceviz kıralım mı artık? Oh be. Şimdi yine bunun arasına değil mi Zehroş?
Hı hı.
Bak bak şimdi bak.
Oo.
Oh. Yapabileceğiz mi acaba? Hop. Uf. Gel. Allah ah orada patlama. Hayır en başa attı bizi. <laughs> Zehroş en başa.
Ben devam ediyorum, sen atlayacağım.
Vallahi en başa attı bizi ya. Of çok zorlanacağız.
Of.
Ama o gerçekten de zor bir bölüm yani. Burayı geçersek zaten bayağı bir şey yapmış oluruz. Hadi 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 taksi. Zehroş şöyle yanımda dur kız. Senden korkuyorum düşeceksin şimdi.
Taksici.
Of. Şurası çok zordu. Aman be. Aman be. Gel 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 gel. Gel bize gel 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 bize götür. Bizi götür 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 bizi götür gittiğin yere. Aman sen de yani. Bir geçem geçem. Allah yine düştük. <laughs> Bir yere geçemedik ya. Nasıl bir nasıl bir oynamamaktır. Zehroş burnuna ne oldu? Kız alan burnuna bir şey oldu Zehroş. Ne oldu? Kız ne oldu burnuna? Aa çok güzel olmuş burnu. Gerçekten çok şahane bir burnu olmuş Zehroş. Estetik mi yaptırdın?
Aferin bunu
Bana da yap bakayım.
yaptım.
Vay, evet Allah vay.
Tek yaptım.
Oh, yine zor bölüme geldik.
Daha çok güzel böyle.
Vallahi burnum ne kadar güzel oldu ya Zehroş. Estetik mi yaptın? Ne yaptın bize? He? Aman be yine patladık.
Artık bu
Aman be. Tamam bir kere daha deniyorum. Hadi bakalım hadi bakalım.
sonra bir anda geliyoruz sonra.
Kırmızı. Bir kere daha deneyelim, sonra olmazsa artık burayı biraz çalışırız ya.
Bye bye.
Biraz çalışırız Zehroşko burayı.
Bye bye.
Yani yani. Çok zormuş ya burası. Ne kadar zormuş ya. Ben bu kadar tahmin etmemiştim yani. He?
Hı?
Aman be. Bir daha patlarsak kırmızı balık gölde mi?
Kırmızı balık. Hı hı.
<laughs> Kız bu, bu kadar zor muymuş ya burası?
Kı.
Evet biraz zor geldi bize burası. Gerçekten bu bölümü geçememek enteresan yani.
Alın size bir tane. Alın size çöp veriyorum.
Ay aman.
Hayır size çöp.
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Bahçeye çöplerimi atıyorsun kız.
<laughs> Ay düştü.
Dur düşüyor. <laughs> Zero. Zehroş uçtu.
Sırala gelin.
<laughs> Zehroş uçtu.
Yani.
Zehroş uçtu yine. Zehroş yerinde duramıyor.
<laughs> Sana Bilmiyorum.
He? Sandalyede duramıyor Zehroş. Zehroş. Aman Zehroş. Yine mi Zehroş? Tamam, son kez deniyoruz. Bu sefer yapacağımıza eminiz. Yapamazsak da yapacağız yani. Bir şekilde geçeceğiz burayı.
Geçmeyeceğiz.
Nasıl? Burayı mı da oynayacağız devamlı Zehroş? Zehroş makas oynama sakın.
Evet.
Sakın arkadaşlara kötü örnek.
Oynuyorum.
Zehroş yapma makas olmaz. Çocuklar var, çocuklar var, çocuklar.
Bakalım.
Sen büyüksün, çocuklar var ya. Evet, artık son bir deneme yapacağız.
Evet.
Bu sefer olacak diye umut ediyoruz.
Evet.
Aman be.
Olacak.
Son yapalım mı? Hadi son. Son kez deniyoruz. Olursa olur, olmazsa da Zehroş'un yüzünden olmamıştır.
Son kez deniyoruz. Yo, senin yüzünden olmamıştır.
<laughs> Niye benim yüzümden?
Çünkü sen yapamıyorsun.
E, sen de yapamadın. Sen de yapamadın ama. Sadece ben mi yapamadım?
Evet.
Sen de. Hayır, sen de yapamadın.
Ama ben demin yapmıştım.
Oy. Oh.
Demin yapmıştım, ben düştüm.
Ya. Nereden düştün?
Burada.
Ya ben sana laf anlatırken ben de düştüm biliyor musun?
Buradan düştüm.
Son kez deniyoruz. Olursa Zehroş hepimize bir hediye alacak.
Ben nereden?
Olma.
Sen hediye alacaksın.
Niye? Niye? Olursa sen bütün arkadaşlara hediye alacaksın.
Alacaksın.
Ne al şey alırsın? E, balık kraker alırsın. Olur mu?
Evet, o yüzden.
Olur mu? Tamam. Yapabilirsek Zehroş hepinize balık kraker alacak, yollayacak. Allah, yapamadık yine.
Baş, başka yapıyorsun, bay bay.
Tamam, son bu. Son bu. Hadi son. İddiaya girdik. Zehroş hepimize balık kraker ısmarlayacak. Eğer he, olursa pizza mı?
Almayacağım. Pista alacağım.
Tamam. Olursa hepimize Zehroş'tan pizza. Yorumlara yazın adresinizi. Ah, yine yapamadık. Adresinizi <laughs> yazın.
Adresinizi yazın.
Zehroş hepinize pizza gönderecek. Yapabilirsek. Tamam mı? Söz verdin ama.
Evet.
Arkadaşlara söz verdin mi tutacaksın.
Yapacağım.
Tamam mı?
Hı?
Burnun ne kadar <laughs> öksürdük Zehroş. Burnun ne kadar güzel oldu ya.
Düştü. Aa, suyum.
Evet, şimdi deniyoruz. Pizza için deniyoruz.
Ne bak susadım.
Zehroş'tan pizza kazanmak için son şansımız.
Ben orada kalmış. Suyumu alayım mı?
Al Zehroşko sen. Biz pizzaya gidiyoruz.
Masaya çıkayım.
Aman aman Zehroş dur.
Babam bir şey olmaz.
Dur Zehroş, pizza alacağız şurada ya. Senden pizza kazanmak üzereyiz. Of. Zehroş neler yapıyorsun ya. Z <laughs> Zehroş Allah, bu nasıl çıkıyorduk ya? Aa, bir dakika.
Buradayım.
Eyvah, onun gitmesi lazım şimdi. Dur bakayım gel. Üf, yanlış yaptık ya. Gel. Gel, düşeceksin şimdi Zehroşko gel. Şurada.
Alma.
Almayayım, bir tane alayım ben balık kraker.
Tamam.
E, bu nasıl gidecek ya? Biz kaldık burada. Tüh.
Ee,
Bunun içine dalsak olur mu acaba? Gider mi?
olur.
<clears throat> Hı? Eyvah.
Aa.
Ding, tamam.
Bak. Geçelim.
Deneyeceğiz burayı.
Bye bye.
Tekrar deneyeceğiz. Tekrar oynayacağız. Geçersek de Zehroş hepinize ne söz vermiştin?
Pizza.
Tamam, herkese.
Ve lahmacun.
Oo, lahmacun da var.
Ve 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 hamburger.
Evet. Hamburger, pizza ve lahmacun. Bu bölüme geçersek bir dahaki sefere Zehroş'tan kazanacağımız şeyler hamburger, pizza ve lahmacun.
Ben
Hadi görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
pile de alacağım.
Ne alacağız?
Pile.
Pide. He? Oo, Zehroş bayağı ziyafet çekecek bize ya. Hadi bakalım, görüşürüz çocuklar.